Parçadaki bilgilere bakılarak Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'ne olan etkileriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevgili öğrenciler, söylemez sözcüğünün altı çizildiğine göre metinde yer almayan bir bilgiyi bulacağız. Metinde Fransız İhtilali'nin sonuçları Osmanlı Devleti üzerine etkili oldu demektedir. İhtilalle birlikte hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler dünyaya yayıldı. Özellikle milliyetçilik fikri çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkiledi. Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış dünyada bir araç olarak kullandılar. Bu fikrin en fazla etkilendiği devletlerden biri de Osmanlı Devleti oldu. Milliyetçilik fikrinden etkilenen azınlıklar Avrupa devletlerinin de kışkırtmasıyla isyan etmeye başladılar. Sırplarla başlayan isyanlar diğer azınlıklara yayıldı. İsyanların etkisi özellikle devletin Doğu Avrupa ve Balkan topraklarında daha yıkıcı oldu. İsyanlar sonucunda Balkanlarda huzur bozuldu. Seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde sınırların daralması neden oldu diyor. Metinde Sırplarla başlayan isyanların diğer azınlıklara yayıldığını, bu da Doğu Avrupa Balkan topraklarında yıkıcı olduğunu belirtiyor. Yani A seçeneği metinde yer alıyor. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olamaz. C seçeneğine baktığımızda ülke içerisinde kargaşa ortamının oluşması neden olmuştur. Şimdi Avrupa devletlerinin kışkırtmasıyla isyanların başlaması tabii ki ülke içinde kargaşanın olmasına sebep olacaktır. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği değildir. D seçeneğine baktığımızda ülkede yaşayan farklı toplumların devlete karşı ayrılıkçı girişimler bulunmalarına neden olmuştur. Yine metinde azınlıkların isyan ettiğinden bahsettiği için ayrılıkçı girişimler, yani Osmanlı'dan ayrılmak için isyan ettiklerinden bahsetmiş metinde. Bu yüzden D seçeneğine ulaşıyoruz. Doğru cevap D seçeneği olamaz. B seçeneğine baktığımızda milliyetçilik fikri toplumsal hayatta olumlu etkiler oluşturmuştur. Hayır, metinde olumlu değil, olumsuz özelliklerinden bahsetmiş. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir.